Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sunumda sizlere omurgasız hayvanlarda eşeyli üreme ile ilgili bilgi vereceğim. Eşeyli üreme, dişi ve erkek üreme hücrelerinin döllenme yoluyla birleşerek yeni bireyler oluşturma sürecidir. Gonad dediğimiz şey ise eşeyli üreme hücrelerinin üretildiği organlardır. Örneğin kadınlardaki ovaryum, insan erkeklerdeki testis bu gonadlara karşılık gelir. Eşeyli üremedeki görev alan, yani döllenmede görev alan üreme hücrelerinin şekillerine göre iki ana gruba ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi izogami, diğeri ise heterogamidir. İzogamide yumurta ve sperm hücrelerinin her ikisi de hareketli, büyüklükleri de aynıdır. Bu yüzden bunları yumurta ve sperm hücresi yerine eksi veya artı işaretleriyle tanımlamaya çalışırız. Özellikle ilkel canlı organizm, ilkel canlılarda görülen üreme hücreleri olarak biz bunları tanımlıyoruz. Heterogami ise yumurta ve sperm hücresi büyüklükleri farklı ve her ikisi halen de hareketli ise biz bunu anizogami diyoruz. Anizogamide yumurta hücresinin büyüklüğü sperm hücresinin büyüklüğüne göre birazcık daha fazladır. Diğer bir heterogami şekli olan oogamide ise yumurta hücresi büyük ve üstelik hareket yeteneğini kaybetmiştir. Sperm hücresi ise hareket yeteneğini korumaktadır. Bu tür yapıları biz özellikle memelilerde görüyoruz. Örneğin insanlardaki yumurta ve sperm hücreleri bu ifade ettiğimiz örneği tam da uyan bir örnek olarak bizim karşımıza gelir. Omurgasız canlılarda eşeyli üremede ise karşımıza hermafroditlik çıkar. Hermafroditlik nedir? Dişi ve erkek özelliğin bir bireyde toplanmasıdır. Yani bir birey hem dişi hem erkek özellik gösteriyor. İlk başta bakıldığında çok sempatik gibi geliyor kulağa. Yani aslında çoğalmak için başka bir bireye ihtiyaç yok. Fakat doğada bu olaylar bu şekilde gerçekleşmiyor. Ne demek istiyorum? Her ne kadar bu bireyler, bir birey hem dişi hem erkek özellik taşıyor olsa bile her iki gonad eş zamanlı olarak çalışmaz.
Yumurta hücresi üreten gonad çalışırken sperm hücresi üreten gonadlar pasifize edilmiş durumdadır. Tam tersi düşünelim. Sperm hücresi üreten gonadlar aktif çalışırken yumurta hücresi üreten gonadlar pasifize edilmiştir. Peki o zaman şöyle düşünelim. Bu hermafrodit bireyler ürettikleri spermler ne işe yarıyor? Karşı taraftaki bireye aktarılıyor. Oradaki yine mesela yumurta hücreleri döllenmek istediği zaman da karşı tarafın spermlerini alıyor. Aslında bu evrimsel açıdan baktığımızda çok profesyonelce bir şeydir. İstenen de budur. Niçin? Eğer her bir birey kendi döllek olursa bu sefer popülasyon içerisinde genetik çeşitlilik ortadan kalkar. Evrimsel süreç, yani gelişme ya da değişim de ifade ettiğimiz süreç, bu canlıların farklı karşılıklı olan bireyler tarafından döllenmesini sağlayarak popülasyondaki genetik çeşitliliği garanti altına alıyor demektir. Yani eğer ki bir popülasyonda bulunan hermafrodit bireyler her biri kendi kendine döllemeye başlarsa, bu tam da jargonuyla popülasyon kendi ayağının topuğundan kurşunu sıkıyor anlamına gelir. Yani popülasyon nereye doğru gidiyordur? Yok olmaya doğru gidiyordur. Peki omurgasızlarda hangi örnekler var bununla ilgili bakın. Süngerler var. Solucanlar var. Toprak solucanı. Yine tenya grubu var. Yine planaryalar var. Bu gruplara baktığımızda salyangozlar var. Yani hermafroditizm aslında omurgalılarda yaygın, omurgasız gruplarında yaygın olarak görülen bir özellik. Ama yaygın olarak görülmeyen özellik ne? Hermafrodit olmasına rağmen bireyler kendi kendilerini döllemiyorlar. Popülasyondaki çeşitliliği koruyabilmek adına. Diğer önemli bir konu, omurgasız canlı gruplarında eşeysi, eşeyli üreme. Bizim gelişmiş omurgalılarda gördüğümüz eşeyli üremeden birazcık daha farklı. Buradaki temel konu nedir? Şuradan başlayalım bakın. Burada meduzalarımız var. İki en kromozomumuz var. Meduzalar mayoz bölünme geçirerek mayoz bölünme geçirerek burada en kromozomlu yumurta ve sperm hücrelerini oluştururlar. Bu en kromozomlu yumurta ve sperm hücreleri birleşerek zigotu yapar.
Zigot normal mitoz bölünmeye geçirerek, bu normal. Zigot çünkü gelişmiş canlı organizmalardan sonra da segmentasyon evresine girerek bir bireyi oluşturmak için arka arkaya bölünmeye başlar. Burada ise zigot yine aynı işi yapıyor. Şu kısım gelişme bakın. Arda arda bölünerek bir polipi oluşturuyor. Bu polip üst kısımlarda bulunan yapılarda, bu kaselerin içerisinde üreme özelliğine sahip olan hücreler mitoz bölünmeyle çoğalarak meduza adını verdiğimiz bireyleri oluşturuyorlar. Bakın burası önemli. Zigot bölündüğünde hücre oluştu, hücre kitlesi oluştu ve bir organizma gelişimini tamamladı. Burası üreme değil bakın. Niye buradaki mitoz bölünme üreme olarak adlandırıyor? Çünkü mitozun bölünmesiyle ne ortaya çıktı? Bir birey ortaya çıktı. Ve bu birey hangi görevi üstleniyor bakın hemen üreme işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi buradaki mitoz bölünmeyle buradaki meduzaların oluşması mitozla gerçekleştiği için buradaki bölünme, buradaki üreme eşeysiz üremedir. Ve bu meduzalarla bunlar birleşiyor. Burada gelişip çoğalarak farklılaşıyorlar ve burada farklı eşeylere kazanarak yine mayoz bölünmeye girerek üremeye devam ettiriyorlar. Burada bir şey dikkatinizi çekeceğim. Peki buradaki bulunan çok sayıda meduza oluşuyor burada. Bunların eşeyleri nasıl farklılaşıyor? Tamamen çevre koşullarına bağlı olarak. Besin olabilir, sıcaklık olabilir. Bakın çok iyi bakıldıklarında bunlar dişi, eş, dişi eşeyler oluşuyor. Biraz kötü bakıldıklarında erkek eşeyler oluşuyor. Sonuç olarak buraya geldiğimizde bakın yaşam döngüsünü tamamlamış oluyoruz. Öyleyse bakın şurada gerçekleşen üreme, eşeyli üreme, şuradaki olaylar gelişme, buradaki olaylar nedir? Mitoz bölünmedir. Bunu sizin için şöyle modellemeye çalıştım ben. Burada bakın erkek bireyimiz var. Burada dişi bireyimiz var. Mayoz bölünme geçirerek N kromozomlu sperm, N kromozomlu yumurta hücremiz oluşuyor. Bunlar birleşerek zigotu oluşturuyor. Burada gerçekleşen üreme eşeyli üremedir. İki N kromozomlu zigot yani döllenmiş zigot gelişme basamaklarını tamamlayarak bir polipi oluşturuyor. Sonra polip oluşturduğu üreme noktalarından, tomurcuklan kısımlarından diyelim. Burada mitoz bölünme geçirerek çok sayıda iki N kromozomlu meduzaları oluşturuyor. Bu iki N kromozomlu meduzalar farklılaşarak bir kısmı erkek, diğer kısmı ise dişilere dönüşüyorlar. Biz ne diyoruz bu olaya? Tam anlamıyla eşeysiz üreme, bakın eşeyli üremeyle takip ediyor. Ya da eşeysiz üremeyi eşeyli üreme izliyor. Bu şekilde eşeysiz üremeyi eşeyli üreme şeklinde gerçekleşen yaşam döngüsünü biz arkadaşlar döl almaşı adını veriyoruz. Burası çok önemli bakın. Eşeysiz bir üremeyi eşeyli üreme şeklinde gerçekleşen bir yaşam döngüsü varsa biz bunu döl almaşı diyoruz. Ya da başka türlü de söyleyebilirsiniz. Metagenez diyoruz. Şimdi buradaki döl almaşıyla metagenez kavramı, bir de metamorfoz kavramı var. Bakın bunlar farklı şeylerdir. Metamorfoz ise başkalaşım demektir. Yani birey gelişmesi sırasında farklı bireyleri, farklı ara formları oluşturur. Bu ara formlardan başka canlılar ortaya çıkar. Mesela kelebekler önce kurt, sonra kelebeğe dönüşüyor. Ancak doğru bir genelleme yapalım. Bütün kelebekler kurtlardan gelişir. Ama bütün kurtlar kelebeklere dönüşmez. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Böcekler dünyasında bulunan, böcekler dünyasındaki hemen bütün varlıklar önce kurtçuk oluyor, sonra kurttan kelebeğe dönüşebiliyorlar. Ya da böceği karasineğe dönüşüyor. Bir kısmı e, kelebeğe dönüşüyor. Bir kısmı başka bir canlıya dönüşebiliyor. Peki neden böyle bir gelişim ihtiyacı duyuyorlar? Neden zigot doğrudan bir böceği oluşturamıyor? Bu tamamıyla zigotun yaşama ortamındaki döllenme ve çoğalma ortamındaki bulduğu imkanlarla ilgilidir. Zigot yani döllenme olayı gerçekleştikten sonra arka arkaya hızlı şekilde bölünme ihtiyacı duyuyor. Bu bölünme sırasında dış etrafında bulunan hazır besinleri tüketir. Eğer ki etrafında bulunan yeterli düzeyde hazır besinler olmazsa hemen oluşan hücreler başkalaşım geçirerek, yani yeniden düzenlenerek ara bir form oluşturur. Biz bunlara larva diyoruz ya da kurtçuk diyoruz. Örneğin süngerler, hidralar gibi gruplarda daha ilkel olan bu hücre kütlesi larva diye adlandırırken böceklerde daha profesyonel yapılar ortaya çıkar. Bunları da pulpa diyoruz. İpek koza, ipek kozasını hatırlayın. İpek kozasının içinde ne vardır? Pulpa vardır. O pulpa açılır, kelebek haline döner, değil mi? Temel olarak baktığımızda sistem böyle çalışıyor.
Şimdi bu açıdan değerlendirdiğimizde larvanın ya da ara formun oluşmasının sebebi demek ki zigotun yeterli düzeyde besin ihtiyacını karşılayamamasıdır. Yani birey oluşarak hemen besin üretmeye başlıyor. Bunu şuna benzetebiliriz. Hani vardır ya özellikle ailelerde herkesin çalışması gerekiyordur. Çocuk küçük yaşlarda işe başlar ya, bunu böyle düşünün. Çok trajik bir hikaye ama larvalar bu yüzden oluşuyor. Bir diğer önemli konu, omurgasız canlılarda yumurta ve sperm hücresi nerede bulaşıyor? Bunların, bunların kopülasyon organları var mı? Varsa nasıl? Şüphesiz ki suda yaşayan omurgasız canlılar için yumurta ve sperm hücresinin birleşmesi çok da büyük problem değil. Neden? Su içine bırakılır. Su içinde bunlar bir şekilde buluşurlar. Oluşan zigottan yeni bir canlı ortaya. Ama ya karasal hayatı adapte olanlar, böcekler mesela. Salyangoz, toprak solucanı. Bunlar nasıl çoğalacak? Bunlarda ise çoğalma şekli özellikle böceklerde bakın. Erkek, erkek bir takım sindirim enzimleri taşıyor. Ve sindirim enzimleriyle dişi böceğin sırtına konduğunda sindirim enzimleriyle böceğin bir bölgesini zayıflatıyor. O zayıflattığı bölgeden diken şeklindeki kopülasyon organını vücudun içerisine sokuyor. Ve taşımış olduğu bütün spermleri dişinin vücut içerisine boşaltıyor. E sonra, sonra hikaye çık. Dişi o spermleri vücut içerisinde uzun süre saklayabiliyor. Arılardaki üremeyi hatırlayın. Kraliçe arı erkek arıyla yılda bir ve iki kez çiftleşme uçuşuna çıkıyor. Spermleri erkekten alarak kendi vücudu içerisinde saklıyor. Üreme zamanı geldiğinde, kovana döndüğünde peteklere yumurta hücresini bırakırken, kraliçe arıdan bahsediyorum tabii ki, sperm kesesinin ağzını açıyor. Bazı yumurta hücrelerini dölleyerek zigot şeklini bırakıyordu. Bazılarını ise döllemeden haploid hücreler şeklinde bırakıyor. Haploid yumurta hücreleri partogenetik çoğalarak erkek arıyı oluşturuyordu. Buna benzer şekilde özet olarak ifade etmek gerekirse demek ki böceklerde özgün bir kopülasyon organı yok. Ama geliştirdikleri yapılar döllenmeyi karasal hayata uyum sağlamış olan canlılarda olduğu gibi dişi vücudunun içinde gerçekleşmesini sağlıyor. Peki arkadaşlar, bu konuyla ilgili size söyleyeceklerim bu kadar. Çok geniş ve derin bir konudur. Bu kadarını bilmemiz yeterli.
Özellikle döl almaşı konusu bakın Ö A B T için karakteristik bir soru tipidir. Bunu öğrenmenizi isterim. Ben de sorarım. Peki, bir sonraki sunumda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.